Arkadaşlar, burası yine iki köy arası. Buradan bu yol gidiyor bizim köye, Kirli Kuyucuk. Yaklaşık 1,5 kilometre mesafe. Bu yolda geli ana yoldan Kubrat Razgrad yoluna çıkıyor. Yani yaklaşık 2 kilometre yukarıda ana yolumuz Kubrat Razgrad yolu. Burası da Dikili Taş yolu. Buradan da 1,5 kilometre Dikili Taş. Yalnızca burada 100-150 metre ileride bir su istasyonu var. Pompa deyiz, pompena Bulgarcası. Burada da işte tabelası var. Dikkat diyor. Tabelada dikkat diyor. Her türlü burada tarım işleri yasaktır diyor burada kullanmak, zehir falan, ilaç diyor. Yani burada aşağıda, metrelerce aşağıda iki köye su pompalanıyor, yani Rakovski'ye. İşte Rakovski'ye buradan da gidiliyor, bu yoldan da gidiliyor. Diğeri de bizim köy Kirli Kuyucuk, Kiçenitsa. Yani önemli bir nokta burası. Buradan iki köye de su idare ediyor yıllarca böyle. İşte arkadaş, burası tarla. Bu taraf, arka tarafı da tarlalık. Umarım bir kısa video bilgilendirmişimdir sizi. Bir başka kısa videoda buluşmak üzere.